Hayırlı günler arkadaşlar. Problemler konusuna giriş yapıyoruz. Bugün sayı problemleri ile ilgili hem konu anlatımını yapacağız sizlere. E, dikkat etmeniz gereken noktalara değineceğiz. Hem de problemlerle ilgili sorular çözeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca yeni nesil sorular ve daha zor problemlerin olduğu Instagram sayfamız var. Sayfamız adim adim alt tire matematiktir. Bunu e, açıklamalar kısmında da sizlerle paylaşacağım. Oradan takip ederseniz yeni nesil sorularla ilgili, sayı problemleriyle ilgili orada da bol bol soru paylaşımı yapıyorum. Sayfamıza hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi problemler konusunda sayı problemlerine giriş yapacağız. Burada bizim için öncelikli olan sayı problemlerinde verilen problemin matematiksel ifadelerle yazılmasına denklem kurma diyoruz. Bizim yapacağımız ilk iş denklemi kuracağız. Bir notumuz var. Denklem kurarken karşılaşılan birbirinden farklı bilinmeyenlerin her biri için değişik semboller kullanılır. Burada X, Y, Z, A, B, C, alfa, beta, gamma istediğinizi kullanabilirsiniz. Hangisine alışkınsanız onu kullanırsınız. Burada bizim size uyarımız şu. Sayı problemlerinde bilinmeyen sayısını mümkün olduğu kadar aza indirgememiz gerekiyor. Bu da bizim için çözümü kolaylaştıracaktır. Bunları biz birbiri türünden yazılabilenleri birbiri türünden yazacağız. Bununla ilgili şu an biraz sözel bir ifade kaldı arkadaşlar. Siz de haklısınız. Bununla ilgili soru çözerken ben size şuradaki uyarının notunu size sürekli hatırlatacağım. O yüzden siz merak etmeyin. Adım adım başarıya ilerleyeceğiz. Şimdi hocam artık sorulara geçelim dediğinizi duyar gibi oluyorum. Ve burada sözel ifadeleri belirtilen e, harfli ifadeye çevirmeye çalışacağız. Şimdi diyor ki bir sayının iki fazlasının yarısının üç eksiği. Şimdi bir sayı diyorsa bu sayımız x alacağız. Ben genelde x ya da a kullanırım. E, bir sayının iki fazlasının yarısı demek iki ile böl demek. Çünkü burası bir bölü iki demek. Yarısının üç eksiği. Bu bizim sözel olarak ifade edileni matematiksel harfli bir şekilde yazıyoruz. dört sayının aritmetik ortalaması. Şimdi ben bu sayıları bilmiyorum. dört tane sayı dediği için A, B, C ve D harflerini kullanacağım. E, aritmetik ortalama demek ne demek? Aritmetik ortalama demek topla sana verilen ifadeleri. Kaç tane sayımız var? dört. O halde dört ile bölümü şeklinde yazmamız gerekecek. Şimdi bir ifademiz daha var. Bir sayının iki eksiğinin dört katı. Bu sayımız A olsun. Çünkü hem x'i kullandık yukarıda. Şimdi A'yı kullanalım. Bir sayının iki eksiğinin A eksi iki dört katı, parantez açmanız gerekiyor. dörtü bu şekilde yazacağız ki bu çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği olsun.
Eğer yazım bu şekilde sizin işinize yarıyorsa bu şekilde yapacağız. Ya da dağıtıp bunu e, yine dağıtımı da size göstermiş olalım. Normalde bu ifadenin yazımı bu şekilde deyip kapatabiliriz. dört çarpı a dört a, aradaki işaret eksi dört kere iki sekiz. Bu iki yazım da birbirine denk olur arkadaşlar. Şimdi yine e, bir soruyla sizlerle olacağız. Bu soruyu da birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Hangi sayının iki katının bir eksiği? Hangi sayının x sayısının iki katının bir eksiği aynı sayının, sayımız x'ti, dört fazlasına eşittir. Aa, bir denklem sorusu çıkmış oldu karşımıza. Sayı problemlerini denkleme çevirdik, denklemini kurduk ve şu an onu çözeceğiz. Şimdi bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler ayrı bir tarafa gitmesi gerekiyor. O halde burada, burada x'i karşı tarafa eksi x olarak geçiriyoruz. Hemen burada eksi biri karşı tarafa artı bir olarak geçiriyoruz ve sorumuzu çözümü bize bu şekilde olacak. O halde bir tarafta iki x eksi x oluyor. Diğer tarafta da dört artı bir oluyor. iki x'ten bir x çıktı. X kalır. dört bir daha beş. O halde bu sayımız ne oluyormuş? Hangi sayının? O halde x eşittir beş bizim sayımız oluyor. İsterseniz iki kere beş on, bir çıkarın dokuz. Aynı sayının dört fazlası beş, dört daha dokuz eşit olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuz, ardışık üç tane çift sayının toplamı kırk sekiz ise büyük sayı kaçtır? Şimdi çift sayı dediği için ben bunu iki n olarak alabilirim. Ardışık çift dediği için iki n artı iki olacaktır. iki n artı dört olabilir. Çünkü ardışık e, çift sayı dediği için ikişer ikişer artacak. sıfır, iki, dört şeklinde gidiyoruz. Bunların toplamı kırk sekizmiş. O halde ben araya araya hemen bir toplama işareti koyuyorum. E iki n, iki n daha dört n, iki n daha altı n artı iki, dört daha altı, o da eşittir kırk sekiz yapıyormuş. E şimdi bilinmeyeni tek başına bırakacağız. Artı altı karşı tarafa eksi altı olarak geçecek. O halde benim işlemim altı çarpı n eşittir kırk sekiz eksi altıdan altı n eşittir kırk iki. Her tarafı altı ile bölersek N eşittir yedi. Hocam ama çift sayı diyor. Ben tek sayı buldum. Biz şu an yanlış mı yaptık? Ne oldu diye içinizden bir feryat, bir figan olmuş olabilir. Hemen şu an bunu yazacağız. N'imiz yedi ama bizim sayımız iki n. iki kere yedi on dört. iki kere yedi on dört. iki daha on altı. iki kere yedi on dört. dört daha on sekiz. Gördüğünüz gibi ardışık çift sayılar on dört, on altı, on sekiz şeklinde gidiyor. Bizden ne istiyor? Büyük sayı istiyor. O halde büyük sayı on sekiz bizim sorumuzun cevabı oluyor arkadaşlar. Yine konuyu pekiştirmek adına bir denklem kurma sorusu. Burada farkları otuz olan iki doğal sayıdan büyük olan küçük olanın dört katıdır. Buna göre büyük sayı kaçtır? Şimdi buraya bakıyoruz. Büyük sayı, büyük sayı x olsun. S'yi de ekleyelim. Küçük sayı o da eşittir y olsun. O halde büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz. X eksi y o da eşittir otuz. Hocam iki tane bilinmeyen var. Ne olacak? Biz sizi uyarmıştık değil mi? Size bir uyarı yazmıştık. Dedik ki iki tane bilinmeyen varsa bunları birbirinin cinsinden yazmaya çalışın. Yani burada iki doğal sayıdan büyük olanı küçük olanın dört katıdır. Yani x eşittir dört y. E burada da iki bilinmeyen var. E burada da iki bilinmeyen var. E şimdi ne yapacağız? Bunları birbirinin cinsinden yazacağız. O halde x gördüğüm yere ben ne yazabilirim? dört y yazabilirim. O halde burada x gördüğüm yere dört y yazacağım. O halde dört y eksi y eşittir otuz. dört y'den bir y çıktı. üç y eşittir otuz kaldı. Şimdi ne yapacağız? Her tarafı üç ile böleceğiz. üç ile böleceğiz. Y eşittir on. Demek ki hocam biz küçük sayıyı bulduk. E şimdi ne yapacağız? Buna göre büyük sayı kaçtır diyor bize. E, o halde hemen yazalım. X eksi on eşittir otuz. Eksi nasıl yalnız bırakırız? Onu karşı tarafa artı on olarak geçireceğiz. X eşittir otuz artı on. X eşittir kırk. Bizim sorumuzun cevabı oluyor. Yani benim bir tane sayım kırk, bir tanesi on. Gördüğünüz gibi birbirinin dört katı. Çıkardığımız zaman da otuz oluyor arkadaşlar. Yapacağınız tek şey buradaki x gördüğünüz yere dört y yazıp burada e, işleme göre yapmanızdır arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir soruyla devam ediyoruz. Toplamları yüz yirmi olan iki sayıdan toplamları yüz yirmi olan iki sayıdan büyüğü küçüğe bölündüğünde o halde yine büyük sayı bu sefer A diyelim. Küçük sayı O da eşittir B olsun. Şimdi iki sayıdan büyüğü küçüğe bölündüğünde A bölü B bölüm dört kalan on oluyor. Buna göre küçük sayı kaçtır? Ayrıca toplamları da yüz yirmi olan diyor. O halde A artı B o da eşittir yüz yirmi diyoruz. O halde bizim elimizde şu an iki tane denklem var. Hocam ama biz burada bunu ne yapacağız? Önceki videolarımızda bölme bölünebilme konusunda bölünen eşittir, onu da yazalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan formülümüz vardı. Bölünen A eşittir bölen dört B bölüm çarpı bölenden bölenimiz B bölümümüz dört artı on oluyor. O halde dikkat edin, A eşittir dört B artı on yazabiliyoruz. O halde ben A gördüğüm yere dört çarpı B artı on artı B o da eşittir yüz yirmi yazabiliyormuşum. O halde şimdi yapacağımız işlem burada bir tane kalemimizi elimize alalım. Onunla devam edelim. B ve dört B ve B var. dört B, B daha beş B artı on o da eşittir yüz yirmi oluyor. on karşı tarafa eksi on olarak geçer. O halde beş B eşittir beş B eşittir yüz yirmi eksi on, beş B eşittir yüz on. Her tarafı beş ile bölersek B eşittir yirmi iki benim sorumun cevabı olacaktır. E, buraya biz B yerine yirmi iki yazarsak zaten küçük sayıyı bulmuş oluyoruz. E, pay e, şey bölünen e, bölüm pardon bölen e, kalandan daha büyük olduğu için denklemimiz doğru bir sorunun çözümü olmuş oluyor. Biraz karışık olmuş oldu. Bölen kalandan büyük olmak zorunda ve bu soruda bunu da sağlatıyoruz. Küçük sayımız B eşittir yirmi iki bizim sorumuzun cevabı olacaktır arkadaşlar. Şimdi de Ali ve Veli'nin toplam yüz yirmi misketi vardır. Ali yirmi misketini Veli'ye verirse ikisinin de eşit sayıda misketi olacaktır. Buna göre Veli'nin başlangıçtaki misket sayısı kaçtır? Şimdi Ali'yi A, Veli'yi V ile gösterelim. Şimdi Ali ile Veli'nin toplam misketi A artı V eşittir yüz yirmi misketi varmış. Şimdi Ali'nin misket sayısını yirmiye düşürürsek, yani yirmi tane düşürürsek A eksi yirmi olur. Veli'ye verirse Veli'nin de V artı yirmi tane maskesi olmuş olur. Şimdi biz birbirine benzetip yazma gereksinimi olduğu için bu eksi yirmi karşı tarafa artı yirmi olarak geçecektir. A eşittir V artı yirmi artı yirmiden A eşittir V artı kırk benim sorumun cevabı olacak bu kısımda. Şimdi ben A gördüğüm yere V artı kırk yazabiliyorum. O halde V artı kırk artı V eşittir yüz yirmi olacaktır. E, V, V daha iki V artı kırk eşittir yüz yirmi ise Buradaki kırkı karşı tarafa eksi kırk olarak almamız gerekiyor. O halde iki V eşittir yüz yirmi eksi kırktan iki V eşittir seksen kalır. O halde iki V'deki ikileri bölersek, sadeleştirirsek V eşittir kırk olacaktır. Bizden ne istiyor? Buna göre Veli'nin başlangıçtaki misket sayısı kaçtır? kırk tanedir. E, Veli'de kırk tane varsa Ali'de seksen tane olacak. seksen artı kırk yüz yirmi olur. E, bu yirmi tane verirse eksi yirmi olursa altmış. E, bu artı yirmi olursa altmış. Gördüğünüz gibi denklemi sağlıyor. Demek ki biz sorumuzu doğru çözmüşüz sayın arkadaşlar. Yine karşımıza e, sık sık çıkan denemelerde olsun, sınavda da karşımıza çıkabilecek bir soru. İzci kampına katılan yüz on kişilik bir öğrenci grubu kampta e, öğrenci grubu için kampta otuz çadır kurmuşlardır. Çadırlar otuz kişilik ve beş kişilik iki türde hazırlanmıştır. Buna göre üç kişilik çadırlarda kaç kişi kalmıştır? Heh, şimdi ne yapacağız? Şimdi üç kişilik çadırlar ve beş kişilik çadırlar olmak üzere toplam otuz çadır kurulmuştur. O halde A artı B o da eşittir otuz olsun. A'ya üç kişilik çadırlar, üç kişilik çadırlar A olsun. beş kişilik çadırlarda B olsun. Bunların sayısı otuzmuş. Şimdi üç kişilik çadırda üç kişilik çadırda üç çarpı A, üç kişi kalacak ya her bir çadırda. üç A şeklinde yazabilirim. Artı şimdi B için bakıyoruz. beş kişi kalacak bu çadırlarda. O halde de yüz on olmuş oluyor. Şimdi burada artık yok etme metodu dediğimiz bir yöntemi kullanacağız. Nasıl yok edebiliriz? Ben öncelikle eksi üç ile çarparsam üst tarafı. O halde bunu ne yapacağım? Eksi üç A eksi üç B eşittir. üç kere üç dokuz. üç kere sıfırdan sıfır. Burası da eksi doksan oluyor. Ben e, normalde direkt de yazabilirdik. E, otuz ile üçü çarpıyoruz. üç kere sıfır sıfır. üç kere üç dokuz. Araya da eksi koyuyoruz. O halde üç A artı beş B eşittir yüz on. Taraf tarafa topluyoruz. Eksi üç A ile üç A'yı topladık sıfır. üç B'den beş B çıktı iki B. E, yüz ondan eksi doksanı topluyoruz. yirmi kalır. O halde her tarafı iki ile bölersek burada B eşittir on kalmış olur. Bizden ne istiyor? üç kişilik çadırlarda kaç kişi kalmıştır? O halde A artı on eşittir otuz ise onu karşı tarafa eksi on olarak geçiririz. A eşittir yirmi. Burada yirmi kişilik çadırlar, üç kişilik çadırlarda kaç kişi kalmıştır? Biz yirmi tane üç kişilik çadır var. O halde yirmi çarpı üçten altmış bizim sorumuzun temel cevabı oluyor. A eşittir yirmi. Şıklarda yirmi varsa ve işaretlerseniz yanlış cevap olur. Çünkü üç kişilik çadır sayısını sormuyor. yirmi tane üç kişilik çadır var ama bu çadırlarda her birinde üç kişi kaldığı için toplam altmış kişi kalmış oluyor.
Çadır sayımız üç kişilik için yirmi ama o çadırlarda toplam altmış kişi kalmış oluyor. Detaylara dikkat lütfen. Detaylara atlamıyoruz arkadaşlar. Sorumuz doğru çözsek bile, son ana kadar doğru gitsek bile şu ayrıntı bize sorunun cevabını verecektir. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Çünkü lokantaya gidiyoruz, yemek yiyoruz arkadaşlarımızla. E, hesap kitap işleri çok önemli oluyor bazen. Çünkü sadece yemek paramız cebimizde oluyor. E öyle böyle bir durumla karşılaşırsak sonucu acı olabilir. O yüzden soruyu okuyorum sizlere. sekiz arkadaş yemek yedikleri lokantada hesaba, hesabı eşit olarak paylaşmak istiyorlar. Ancak iki kişinin parası olmadığından diğerleri on dört lira fazla veriyor. Buna göre ödenecek hesap kaç liradır? Şimdi dikkat, dikkat, dikkat. Ödenecek, ödenecek hesap, ödenecek hesap, ödenecek hesap büyük A ile belirtelim. Şimdi her birinin kişi başı, kişi başı, kişi başı düşen miktar e, X olsun, karışmasınlar, X olsun diyelim. O halde, o halde, o halde A eşittir sekiz çarpı X. Çünkü kişi başı ödenecek tutar X, sekiz tane kişiyle, yani sekiz kişiyle çarparsak A oluyor. O halde A eşittir sekiz X. Şimdi bu A değişmeyecek. Çünkü ödenecek hesap değişmeyecek. Kişi sayısı iki kişide para olmadığı için altıya düşüyor. Fakat X'te on dört T L artıyor. A denklemi kurduk. Bundan sonraki çarpmanın toplama işlemi üzerine dağılmayı yapacağız. altı çarpı x, altı x artı altı ile on dörtü çarpıyoruz. altı kere dört yirmi dört, altı kere bir altı, iki de elde sekiz, altı x artı seksen dört oluyor. E bu da A'ya eşit. A da ayrıca sekiz x'e de eşit. Şimdi soruyu çözeceğiz. Bu tarafa geliyoruz. altı x artı seksen dört eşittir sekiz x. Burada altı x'i karşı tarafa eksi altı x olarak geçirirsek seksen dört eşittir sekiz x eksi altı x'ten iki x eşittir seksen dört kalır. O halde x eşittir, her tarafı ikiye bölersek x eşittir kırk iki bizim x değerimiz oluyor. Buna göre ödenecek hesap kaç T L'dir? E sekiz ile sekiz ile kırk ikiyi çarpmamız gerekiyor. sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var bir, sekiz kere dört otuz iki, elde var bir, otuz üç bizim ödenecek, yani A'ya eşit oluyor. Ödenecek hesabımız A oluyor. Lütfen arkadaşlar detaylara dikkat. Soru kaçırmayalım arkadaşlar. Bu bizim için çok önemlidir. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar dikkat etmeniz gerektiğinin uyarısının ardından bir merdiven sorusu iniyor, çıkıyor. İnerken bu kadar adım, çıkarken bu kadar adım atıyor. Bu aradaki fark gibi soruları soruyorlar. Lütfen bu soruları da da e, denklemi kurun ve denklemi kurduktan sonra çözmeye çalışın. Bu şekilde yapmadığınız takdirde sorunun e, size zorluğu artacaktır. Şıklardan gitmeye olan arkadaşlar oluyor. E, şu anki tekniğini verdikten sonra soru çok kolay bir şekilde çözülecektir. Lütfen, lütfen bu sorunun çözümüne de dikkat edelim. Bir merdivenin basamaklarını ikişer inip üçer üçer çıkan birinin inerken attığı adım sayısı çıkarken attığı adım sayısından sekiz fazladır. Merdiven kaç basamaklıdır? Şimdi merdiven basamak sayısı merdiven basamak sayısı basamak sayısı A olsun. Atılan adım sayısı atılan adım sayısı X olsun. Şimdi A eşittir üçer üçer olurken attığı adım sayısı X olsun. O halde A eşittir üç X olsun. Bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer adım e, inip üçer üçer çıkan biri attığı adım sayısı sekiz fazla oluyor. O halde A eşittir iki çarpı X artı sekiz. Neden sekizi buraya yazdım? Çünkü ikişer ikişer adımları inip ya da çıkarken atılacak adım sayısı daha fazladır. O yüzden ben e, ikişer ikişer olan yere sekizi ekledim. Burada ikiyi şimdi çarpmanın toplama üzerine dağılmasından iki çarpı x iki x aradaki işaret artı iki kere sekiz on altı da a'ya eşit olmuş oluyor. O halde üç x eşittir iki x artı on altı yazacağım. iki x karşı tarafa eksi iki x olarak geçer. üç x eksi iki x eşittir on altıdan üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. X eşittir on altı. Atılan adım sayısı on altıymış ama bizden merdiven kaç basamaklıdır onu soruyor. A eşittir üç çarpı on altıdan üç çarpı on altıdan üç kere altı on sekiz elde var bir. üç kere bir üç, bir de elde var bir dört. O halde merdiven kırk sekiz basamaklı olur arkadaşlar. Yine e, bir sıralama sorusu. Yani bir kişi kaçıncı sırada, sondan bu kadar sırada, baştan bu kadar sırada. Bu tür sorular da deneme sınavlarında karşımıza çıkıyor. Ö S Y M'de e, komisyon bu sorulardan da sorabilir. Çünkü karşımıza ne çıkacağını hiç kimse bilmiyor. Bu soru çıkmaz deyip e, geçmek yok. Hepsini sizlere teker teker anlatmaya çalışıyoruz. Burada otuz iki kişilik bir sınıfta Ali sınıf listesinde baştan N'inci sırada, sondan ise iki n artı üçüncü sıradadır. Burada Ali diyoruz. Buradan şuraya kadar olan sırada n'inci. Arkadan buraya geldiğimiz zaman da iki n artı üçüncü sıradadır. Burada dikkat etmeniz gereken şey Ali iki defa sayılıyor. O halde n artı iki n artı üç eksi bir diyorum. Çünkü iki defa sayıldığı için bir azaltıyorum. O da eşittir otuz iki diyorum. N, iki n daha üç n. üçten bir çıktı iki eşittir otuz iki. ikiyi karşı tarafa eksi iki olarak geçiriyorum. üç n eşittir otuz iki eksi ikiden n eşittir üç n eşittir otuz. Her tarafı üç ile bölüyoruz. üçler sadeleşiyor. N eşittir on oluyor. Yani baştan onuncu sırada oluyor arkadaşlar. Yine denemelerde karşımıza sık sık çıkan Ö S Y M'nin de sevdiği tarz sorular. Çünkü gerçekten de şaşırtmacalı sorular. Bu tür sorular kümeler konusunda da sorulabiliyor. Bir sinemada yüz yetmiş erkek ve altmış beş kadın vardır. Sinemaya kaç tane evli çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının iki katı olur. Şimdi burada bizim yapacağımız ilk durum x tane evli çift gelsin. Evli çift gelsin. Şimdi bu on tane evli çift gelirse x tane erkek, x tane de kadın gelmiş oluyor. Bunu sayı olarak verirsek, şimdi on tane evli çift gelirse aslında buraya yirmi kişi gelmiş oluyor. Bunların on tanesi erkek, on tanesi de kadın olmuş oluyor. Şimdi bu sinemada yüz yetmiş erkek ve altmış beş kadın vardır. Şimdi erkek sayısı normalde yüz yetmiş, kadın sayısı da altmış beş. E şimdi x tane çift gelirse x tane erkek, x tane de kadın gelmiş oluyor. Yani on tane erkek gelmiş olsa yüz yetmiş artı on, on tane de kadın gelmiş olur. altmış beş artı on yani yetmiş beş olmuş olur. Fakat burada bir oran olmuş oluyor. yüz yetmiş artı x eşittir iki katı olacağı için iki çarpı altmış beş artı x olacaktır. Neden hocam ikiyi kadınların önüne? Sonuçta erkekler iki katı oluyor. E, şunu şu şekilde veririz. yüz elli yetmiş beşin iki katı iki çarpı yetmiş beş yazıyoruz. Dikkat ederseniz. yetmiş beşin iki katı iki ile yetmiş beşi çarpıyorum ki o kata eşit olmuş olsun. Bu dipnotu da sizlerle paylaşmış olalım. Şimdi bu ikiyi çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğinden yüz yetmiş artı x eşittir iki çarpı altmış beş yüz otuz yapar. Çünkü altmış beş ile ikiyi çarpınca yüz otuz yapıyor. Artı iki çarpı x'ten iki x olmuş olur. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa oluyor. Buraya x eksi x olarak gelir. O halde yüz yetmiş eşittir yüz otuz artı iki x eksi x olur. yüz otuz da karşı tarafa eksi yüz otuz olmuş olur.
E, yüz yetmiş eksi yüz otuz, iki x'ten x çıktı, x kalır. yüz yetmişten yüz otuz çıktı kırk, o da eşittir x olmuş olur. Yani kırk tane sinemaya kaç tane evli çift gelir derseniz x eşittir kırk. Yani kırk tane evli çift gelmesi gerekiyor ki kadın sayısı erkek sayısı pardon erkek sayısı kadın sayısının iki katı olmuş olsun. Bu soruların çözüm mantığı da bu şekilde arkadaşlar. Yeni nesil bir sorumuzla bu konunun soru çözümünü tamamlamış olacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, Instagram hesabımızda adim adim alt tire matematik sayfasında yeni nesil sorular ve günlük soru paylaşımlarımız oluyor. Biz burada amacımız size bu konuyu pekiştirmek olduğundan dolayı temelden soru çözümü yapıyoruz. Yine YouTube'a da e, bir tane yeni nesil sorulardan hazırlanmış deneme çözümlerimiz yine olacaktır. Fakat Instagram'a günlük soru çözümü ve daha önce çözülmemiş soruların mantığını size vermeye çalışıyoruz. Ee, yine oradan da takip edebilirsiniz. Burada ilk gün için yüz otuz lira, devam eden her gün için kırk lira. Mehmet Bey yukarıdaki ilanı veren oto kiralama firmasından bir araç kiralıyor. Aracı teslim ettiğinde ortalama günlük ücreti elli liraya geldiğine göre Mehmet Bey bu aracı kaç günlüğüne kiralamıştır? Şimdi burada ilk gün yüz otuz T L'lik bir kiralama bedeli ödemiş oluyor. Devam eden günler için kırk lira ödüyormuş ama kaç gün üzerinden kırk ödediğini bilmediğimiz için kırk çarpı x yani kırk liralık x gün kiralamış. O da eşittir. Şimdi bu adam ortalama günlük elli liraysa elli çarpı x artı bir. Hocam o bir nereden geldi dediğinizi duyar gibiyiz. Şimdi burada kırk T L'den x gün kiralıyor. E bir günde bir günde yüz otuz T L ödediğine göre x artı bir oradan geliyor. Yani bu bir yüz otuzun biri. Bir, bir, bir gün burada, x günde burada, x artı bir de oradan geliyor arkadaşlar. Şimdi burada sorunun çözümüne devam ediyoruz. yüz otuz artı kırk x o da eşittir. elli ile x'i çarpıyoruz. elli x aradaki işaret artı. elli ile biri çarpıyoruz. O da sorunun cevabı elli olmuş oluyor bu kısım için. Şimdi sorunun çözümüne devam ediyoruz. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Eksi kırk x buraya, elli de karşı tarafa eksi elli olarak geçiriyoruz. Bu halde yüz otuz eksi elli eşittir elli x eksi kırk x. yüz otuzdan elli çıkarsa seksen kalır. elli x'ten kırk x çıkarsa da on x kalmış oluyor. Şimdi x'i artık bulmanın son aşamasına geldik. Her tarafı on ile bölmemiz gerekiyor. seksen ile onu bölersek sekiz kalır. Onlar sadeleşir, x kalır. O halde x eşittir sekiz benim sorumun cevabı olmuş oluyor. Arkadaşlar sorumuzun cevabı özetle sekiz olmuş oluyor. Size bu sayılar problemler konusunda yardımcı olmaya çalıştım. Detaylı detaylı anlatmaya, en ince detayına inmeye çalıştım.
Sizin yine anlaşılmayan bir yer olursa Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Burada da yorumlarda da belirtirseniz biz burada eksik ya da yanlış bir soru çözümü yapmış olabiliriz. Siz de, de bizi uyarırsanız biz bu hatamızı düzeltmiş oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler, sınavda başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.